Evet. Şu anda canlı yayındasınız. Pedromol Anonim Şirketi'nin önündeyiz gördüğünüz gibi. Az sonra İcra Kurulu Başkanı İsmet Gürpınar'ın odasına çıkacağım. Lütfen izlemeye devam edin. İyi günler.
İyi günler.
Ben İsmet Bey'le görüşecektim, avukatıyım.
Hoş geldiniz, buyurun. Üçüncü kat.
Teşekkür ederim. Şu anda İsmet Gürpınar'ın odasına doğru çıkıyorum.
Avukat hanım bir dakika, randevunuz yok.
Kusura bakmayın, bugün randevusuz gireceğim.
Avukat hanım hayır.
Kusura bakmayın.
Güzide Hanım.
İyi günler İsmet Bey.
İsmet Bey kusura bakmayın, engel olamadım.
Ne oldu İsmet Bey? Beni görünce niye şaşırdınız? Yoksa şikayetiniz üzere barodan atıldığımı falan mı düşünüyordunuz?
Ne oluyor? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Şimdi siz bana sormayacaksınız, ben size soru soracağım. Tarık Yenersoy'un müvekkili misiniz? Siz ve Salih Tamgör, o ihale şartnamesini aldığınız adam. İkiniz de onun müvekkilisiniz değil mi?
Ne? Çok saçma.
Bana bir kumpas kurdunuz değil mi?
Güzide Hanım, bir yanlış anlaşılma var. Lütfen oturun, kapatın şu telefonu. Güzel güzel konuşalım, davamızı geri alalım.
Vallahi siz davayı geri alırsınız, almazsınız. Bu beni hiç ilgilendirmiyor. Ama ben sizi savcılığa şikayet edeceğim. Sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunacağım.
Lütfen telefonu kapatır mısınız?
Şu anda Pedromol Anonim Şirketi İcra Kurulu Başkanı'nın odasındayız. Bu odada bana rüşvet teklif edildi. İsmet Bey tarafından rüşvet teklif edildi. Sebebi de müvekkilimin sırlarını ifşa etmem karşılığında tam 500 bin dolar teklif edildi.
Ne? Rüşvet mi? Yok öyle bir şey.
Duyuyor musunuz? Bana Başkan Yardımcısı Kemal Bey, duyuyor musunuz? Rüşvet teklif edildi diyorum size. Ayrıca bu adamın Tarık Yenersoy'un ve Salih Tamgör'ün birlikte oldukları fotoğrafı ben size yolladım. Rica ediyorum incelemeye alınız.
Lütfen telefonu kapatıp çıkar mısınız?
Şu anda canlı yayındayız İsmet Bey. Ve 2000 kişi bizi seyrediyor. Baro Başkan Yardımcısı da buna dahil. İtiraf edecek misiniz?
Yok öyle bir şey. Lütfen şu telefonu kapatır mısınız?
İtiraf edecek misiniz?
Abi ne yapıyorsun? Ne izliyorsun? Gel.
Bana bu odada 500 bin dolar teklif ettiğinizi itiraf edecek misiniz?
Güzide Hanım değil mi bu?
Bunu söylediğinizi itiraf edin.
Yok öyle bir şey. Lütfen telefonu kapatın. Çıkar mısınız? Güvenliği çağırır mısınız?
Gördüğünüz gibi beni güvenlikle dışarı atmaya çalışıyorlar.
Lütfen alın çıkartın kadını.
Benim sorularıma cevap vereceksiniz önce. Bir avukata kumpas kurdunuz. Dokunmayın bana.
Kadını çabuk
Bir avukata kumpas kurduğunuz için bunu size ödeteceğim. Sizi yakacağım.
Ya yürü be Güzide teyze be. Yürü ya, kim tutar seni be? Vay be. Helal olsun.
Ya gurur duyuyorum Ozi. Şunları yapan kadın bizim annemiz ya. Delireceğim.
Cesur yürek ya. Böyle bir kadın yok.
Vay be. Güzide'ye bak. 40 yıl düşünsem böyle bir şey yapacağı aklıma gelmezdi.
Siz ne diyorsunuz böyle be?
Tarık Yenersoy çileden çıkarttı. Ne yapsın kadın?
Anladınız mı? Patronunuzun kim olduğunu bilin. Kumpasçının
Ozan, adam anneme saldırıyor ya Ozan.
Annemin kılına dokunurlarsa var ya yakarım o şirketi. Nerede bu şirket? Oylum. Nerede bu şirket?
Dur, dur bir dakika. Görüntü geldi. Geldi bir dakika dur.
Tamam dokunmayın bana. Dokunmayın. Dokunmayın.
İyi annem. Bir şey yok. Çıkıyor hatta şimdi. Hadi kapatıyorum ben. Merak etme, iyi iyi.
Evet. Şunu unutmayın. Adalet her zaman haklının yanındadır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Anne ya.
Hakime Hanım. Harikaydınız.
<laughs> Oldu mu?
Evet, süper oldu ya.
Kaç kişi izledi?
Ya siz ilk yayını açtığınız 600 küsur falandı. Sonra siz konuşmaya başlayınca 1000'e çıktı. Ama işte güvenlikçiler sizi iteleyince böyle 4000'den fazla oldu yani.
Yaşasın.
Yalnız size bir şey yapacaklar diye çok korktum ben.
Yok canım, ne yapacaklar bana? Ay dur, Ozan arıyor. Efendim Ozan?
Anne sen ne yaptın ya?
Ay hiçbir şey yapmadım, iyi yaptım işte.
İyi, iyi yaptın da o adamlar sana bir şey yapacaklar diye öldüm anne korkudan.
Ya ne yapacaklar bana Ozan Allah aşkına? Bana babam bir şey yapamamış. Bunlar mı bir şey yapabilecek?
Yalnız ben şimdi gidiyorum o şirkete. O heriflerin ağzını burnunu kıracağım.
Hayır hayır Ozan.
Anne seni itip kalktılar.
Ozan hayır dedim lütfen Ozan. Ya adamlar suçlu. Suçlu olmasalar beni böyle apar topar atarlar mı dışarı? Ozan, Nazan arıyor. Kapat hadi. Akşam konuşuruz. Kapat kapat.
Tamam. Tamam anne, görüşürüz.
Alo Nazo. Seyrettin mi? <laughs> Evet. Evet evet.
Ya müthiş bir kadın bu Güzide teyze ya. Bak vallahi billahi müthiş bir kadın. Şu saatten sonra en büyük fanıyım ben, onu söyleyeyim yani.
Ama bence sen oylumdan uzak dur.
Bak şimdi. Ben niye uzak duruyorum oylumdan ya?
Oğlum baksana annesi koskoca Güzide Hanım. Yemin ederim en ufak bir yanlışında duman eder bu kadın seni.
İyi işte. Ben de en ufak bir yanlış yapmam yani, Allah Allah.
Sen?
Ha.
<laughs> Yaparsın ya. Ufak tefek bile olsa yaparsın.
Yapmam yapmam. Ya yaparsam da kessin cezamı ya Güzide teyzem. Neyse cezam, yatmaya hazırım ben yani.
İlle de bir yanlış yaparım diyorsun yani.
Şimdi şöyle. Benim için doğru olan Güzide teyze için yanlış olabilir. Onu bilmem. Ama ben yapacağımı yaparım.
Hoş geldin canım.
Seni bir kere öpmek yetmez. Şöyle kocaman sarılmalıyım. Bu şahane yayının için.
Canım benim, gel geç.
Gerçekten müthişti canlı yayının.
Tekrar hoş geldiniz. Bir şey içer misiniz Elmas Hanım?
Senin çayın çok güzel oluyor. Çay getirsen çay içerim.
Tabii.
Zeyno kekten de.
Olur.
Bu arada canım, savcılığa suç duyurusu Tarık Yenersoy ve şürekası hakkında birleşip sana kumpas kurduklarına dair.
<laughs> Tamam ama yani bu çok yeterli değil biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama olsun, biz ona uğraştıralım. Onu dosyaya boğalım davada.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bence baroya başvuralım. Bu ruhsatın iptali için.
Çok haklısın. Çok çok iyi fikir. Hemen Nezihe'ye yazayım ben.
Yaz hayatım. Ben de sana bak ne göstereceğim.
Yolladım. Aa,
Yeterli değil tabii ama.
nereden buldun bunu?
Ben bürosunu aramıştım Tarık'ın da sekreteri üçü yemeğe gitti dedi.
Hı.
Bir adam yolladım fotoğraflarını çeksin diye.
İnanamıyorum.
<laughs>
Ha, müthişsin. Tabii ki işimize yarar. Bence kumpasın belgesi.
Yok yok o kadar değil hayır. Yani itiraz edeceklerdir buna.
Hı.
Yani şey diyecekler, rastlantı falan diyecekler.
Olsun. Maksat şüphe yaratmak. Uğraştırıp durmak. Ben seviyorum onu böyle dosyalarla meşgul etmeyi. Ah geldi.